Kanal Ekonomi'de E G D ile Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Şu an dördüncü programımıza ulaştık. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz ve programımızda şimdiye kadar e-spor hakkında genel bilgilendirmeleri gerçekleştirdik. Derinlemesine ekonomisine girdik. Çok firma iki bin yirmi yılında da yatırımlarda bulundu. En sıcak haberler arasında bulunan ve gerçekten de, e, bu noktada, e, çok hoşumuza giden bir sponsorluk oldu. Little Caesars'tan e-sporun yıldızı Wildcats sponsorluğu oldu. Sezar e-spora yaptığı yatırımlarına devam edeceğini bildirdi ve enfes lezzetleriyle e-sporu ve e-sporcuyu destekleyen Little Caesars, Türkiye'de e-spor alanındaki en önemli spor kulüplerinden biri olan Wildcats'in, e, resmi yiyecek sponsoru oldu. Gerçekten de biz de çok sevindik. Sevilen pizza markası iki bin yirmi yılında yılın e-spor takımı seçilen Wildcats'te bütün bir yıl boyunca eşsiz lezzetleriyle destek oldu. Olmaya da devam edeceğini görüyoruz. Tüm iki bin yirmi yılında faaliyet gösteren takımlara yatırım yaptıkları için sponsorlarına sonrasında da iki bin yirmi yılında da iki bin yirmi bir yılında da devam ettikleri için E G D ailesi, Oyun Dünyası programımız ve KanalEkonomi olarak teşekkür ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi, e, bayağı bir, e, e-spora destekler ve kapsamlar var. E, ve gördüğümüz bir sürü sponsorluklar var. Bu arada biz genelde programımızı üç kişi yapıyorduk. Bugün, e, Ahmet Bey'in internetinde yaşanan sıkıntıdan dolayı şu anda Burak Bey ile birlikte ikimiz yapıyor olacağız. Bundan dolayı da, e, iki kişi çıktığımız için özür diliyoruz. Ama bir sonraki hafta internetini iyileştirdiğimizde Ahmet Bey'in, e, kendisi de yayınımızda oluyor olacak. E, ve geçtiğimiz haftadaki yanımızda, e, League of Legends oyunu ile ilgili detayları ve ekonomisini konuştuk. Bir sonraki hedefimizde oyun olan oyun gençlerin yeni keşiflerinde bulunan, e, Valorant oyunu hakkında konuşuyor olacağız. E, kısaca ilk olarak girişi ben yapayım istiyorum. E, Valorant, Riot Games tarafından geliştirilip yayınlanan bir free-to-play, çok oyunculu, e, is-, taktiksel, e, birinci şahıs nişancı video oyunu. İlk olarak iki bin, e, ilk olarak iki bin iki, iki bin on dokuzda Project A Code adı altında yayınlanan oyun yedi Nisan iki bin yirmide sınırlı erişimli kapalı beta dönü-, dönemine başlamıştı. Ve ardından iki bin, e, iki bin yirmide iki Haziran'da resmi olarak yayınlandı. Twitch'te aynı anda bir nokta yedi milyon izleyici rekoruna imza atan kapalı beta'nın ardından Valorant hızla ivme kazanarak iki bin yirminin en hızlı büyüyen e-spor olmayı başardı.
Riot Games kıdemli e-spor direktörü Valen Rosell e, konuyla ilgili şu açıklamada bulunduğunu gördüm. E, ben de paylaşmak istiyorum. Valorant'ı hayranlarının tutkusuna yakışır bir küresel e-spora dönüştürmek için sıradaki adımımız Şampiyonlar Turu'nu düzenlemek oldu. Oyuncular, takımlar, taraftarlar, işbirliği ortaklarımız ve diğer tüm paydaşlarımızla birkaç yıldır iletişimimizi sürdürüyorduk. Bu çabanın sonucunda ilk resmi sezonumuzu duyurmak için çok heyecanlanıyor. Odak noktamız yetenekli ve hayal gücü geniş oyuncuları ön plana çıkarmak olacak. Hem taraftarlar hem de oyuncular büyük ödüller görmek istediğini, Valorant Şampiyonlar Turu'nu da göreceğimizi tam olarak bu olduğunu söyledi. Ekim yirmi, Ekim iki bin yirmide bildirilen bilgiye göre de David Beckham'ın takımı Guild Esport Valorant'a adımını attı. Ve böylece aslında bir nevi bizim de Türkiye'deki oyuncularımız da Valorant oyununa bayağı sıcak bakmaya başladılar. Avrupa sıralamasında dokuzuncu ve ülkemizde birinci sırada Yiğithan, Deep Mels kesici yer alırken Valorant turnuvalarında bizleri en iyi şekilde destekleyen B B L Esports oyuncusu A M D değil, ikinci sırada Team, e, Nalpengi'de oynayan başarılı temsilcilerimiz cNed ise üçüncü sırada yer aldı. Yani Avrupa sıralamasında da Türkiye gene, e, ellerinde tutmaya devam ediyor. Ben biraz açıklamaya çalıştım aslında ama bir, bir bilir kişi olarak Burak Bey'e de söz vermek istiyorum. Aslında merak ettiğim konu şu. Valorant oyunu nasıl bir oyun Burak Bey?
Öncelikle merhabalar. Çok teşekkür ederim Erkin Bey. Ee, şimdi şu şekilde aslında dediğiniz genel olarak Valorant'ın e, çerçeveleri ve ilerleyişi hakkında bilgilerdi. Fakat Valorant'a çok basit bir düzeyden değinmem gerekirse. Valorant nasıl bir oyun? Ee, oyun dünyasını bilen insanlar için bilindik bir örnek vereceğim. yüzde doksan Counter Strike, yüzde yüz Overwatch oyununun ka- karışımından oluşan e, bir oyun diyebilirim Valorant. Fakat bilmeyenler için e, yüzde doksan Counter Strike deme sebebim şu. Klasik bildiğimiz her- herkesin de hakim olduğu silah oyun mekaniğine tamamen hakim. Fakat Overwatch'taki gibi her karakterin fantastik yeteneklerinin olduğu, sadece nişan almanın önemli değil, birçok şeyin önemli olduğu, yetenek kullanımının, e, reflekslerin, koordinasyonların önemli olduğu bir oyun diyebilirim. Valorant oyununun genel mantığı ne? Valorant oyunu şu mantıkla oynanan bir oyun. Beşer kişilik ekiplerin aynı League of Legends'ta olduğu gibi birbirine üstünlük sağlamaya çalıştığı, toplam yirmi beş tur üzerinden on üçe varan takımının kazandığı bir sistem olarak gidiyor. Fakat bakalım takımlar nasıl kazanıyor? Oyunda Spike adı verdiğimiz bir tane bomba mevcut. Klasik bomba kur çöz mantığında. Bir takım e, belli bir tur limitinde, e, yani on iki tur limitinde bombayı kurmaya çalışıyor. Diğer takım buna engel olmaya çalışıyor ve aynı şekilde on iki turdan sonra taraflar yer değiştiriyor. Ve aslında bombayı kuran takım, yani turu kazanan takım on üçe ulaştığı zaman oyunu kazanıyoruz diyebilirim size. Valorant F P S, az önce de Erkin Bey'in belirttiği gibi First Player Person, yani ilk olarak gördüğümüz, e, ilk açıdan gördüğümüz bir silah oyunu. E, amacımız da dediğim gibi üstünlük sağlayıp oyunu kazanmak.
Aslında e, çok etkileyici. E, ama Riot Games tarafından çok önemli kalesi olan LoL oyunu varken sence Burak Bey hani neden Valorant'ı ön plana çıkartmaya çalışıyor son dönemlerde? Yani ayıran özellikler ne LoL'den?
Tabii ki. Şimdi aslında çok güzel bir soru sordunuz Erkin Bey. Şimdi şu şekilde League of Legends oyunu gerçekten dünyayı kasıp kavurdu. Çok büyük, e, izlenmeler, çok büyük yatırımlar aldı oyun ve aslında dünyanın en büyük e-spor organizasyonları da League of Legends üzerinden dönüyor. Fakat League of Legends ve Valorant'ın türleri birbirinden çok ayrı. Yani biri doğuda biri batıda gibi düşünebilirsiniz. Biri kırmızı biri beyaz gibi de düşünebilirsiniz. Biri MOBA tarzı bir oyun. Yani e, oyun türlerinden aslında yine hakimliğimiz var mı yok mu bilmiyorum ama çok kısa özet geçmek istiyorum. Her oyunun birbirinden farklı türleri olabiliyor. E, League of Legends oyunu MOBA, yani işte çok e, oyunculu e, bir sistem üzerine diyebilirim özetle, özetlemek gerekirse. Fakat Valorant oyunu F P S bir oyun. Yani aslında baktığımız zaman League of Legends çok büyük turnuvalar, çok büyük etkinlikler ve çok büyük organizasyonlara yol açıyordu. Dünyada da çok fazla izleniyordu. Fakat aynı şekilde karşısında Overwatch, Counter-Strike Global Offensive, P U B G gibi F P S oyunların ve Battleground oyunların varlığı çok fazlaydı ve açıkçası izlenmelerin ve yatırımların birçoğunu da o tarafa alıyordu. Çünkü o sektörler gerçekten eğlence açısından çok büyük sektördü. E, Riot Games'in de, e, son zamanlarda şu mantıkla ilerleyen bir sistemi mevcut. Her oyun türüne bir tane oyun çıkartmayı hedefledi. Ve bunu iki bin yirmi yılında, e, Valorant'ta başlattı aslında. Siz de dediniz, Project A isimli oyununu sundu ve gerçekten LoL'den çok ayrı, MOBA türü değil, F P S türü, yani aslında rakiplerine direkt mücadele edebilecek bir oyun çıkarttı. Ve aslında Valorant'ın bu kadar tutulma sebebi nasıl bir şey? Bence şu şekilde, e, diyebilirim size. Valorant diğer oyunların aksine ve iyi bir bilgisayar istemiyor aslında. Yani oynanabilecek en ufak bilgisayarda bile, e, oyun oynayabilecek potansiyelde olan her bilgisayarda açılabilecek nitelikte. O yüzden, e, şöyle diyebilirim. E, Valorant diğer oyunlardan farkını bu tarz ufak tefek ayrıntılarla açtı.
Aslında bir sürü mafya oyunu var veya nişancı oyunu var piyasada. Bu oyunla ilgili olarak e- etkinlikleri baktığımızda hani diğer etkinliklere bakıyoruz. Bir sürü oyunların etkinlikleri oluyor ve e, etkileşimleri oluyor. E, aslında Valorant oyununda e, etkinlikleri gerçekten yapılabiliyor mu E, ve piyasada var mı?
Ya şu şekilde, şimdi, e, çok doğru bir soru. Oyun aslında iki bin yirminin ilk aylarında çıktı. Aslında piyasada olan bir oyun fakat büyük etkinliklerini görmedik. Ama bunun sebebini kesinlikle, e, Covid'e bağlamamız gerekiyor. Çünkü Covid'den dolayı, e, çok fazla fiziksel etkinlik yapma imkanı kalmadı dünya üzerinde. E, ve açıkçası bu durum çok fazla zorladı. Belli bir süreye kadar dişler sıkıldı, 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 sıkıldı. Fakat geçtiğimiz haftalarda First Strike isimli Valorant bir dünya çapında bir lig düzenledi. Her, e, bölgenin, e, her sunucunun kendine ait bölgeleri var ve her bölgenin e, First Strike'ları oynandı.
Hı hı.
İşte Avrupa bölgesinin, Kuzey Amerika bölgesinin, Çin bölgesinin, Türkiye bölgesinin gibi gibi düşünebilirsiniz. Strike'ların galip, galipleri de dünya çapında bir, e, First Strike ligine geçtiler. Aslında hani Valorant'ın da etkinlikleri ölü durumda değil. Gerçekten devamlılığı var. Fakat özellikle Covid on dokuz sürecinde o fiziksel toplaşmalar, kalabalık ortamlar gibi etkinlikler, e, hem yasak hem tehlikeli olduğu için birazcık geride kalmış diyebilirim. Ama Valorant gerçekten büyük turnuvalar, büyük etkinlikler yapma, e, olayında çok çok fark yaratacağına inanıyorum. Çünkü o Aralık ayında, e, diyebilirim. Şu anda hatta Aralık'ı yeni geçtik. First Strike Aralık'taydı. Toplam kırk üç nokta iki milyon saat izlenme elde etti dünya üzerinde.
Evet, çok yüksek.
Ve gerçekten çok yüksek bir rakam ve bunu aynısını fiziksel bir etkinlik ve aynı zamanda canlı yayın olarak düşündüğümüz zaman gerçekten fark yaratabilecek bir oyun.
Aynen. Aslında bayağı bir etkisi olmuş yani, yani e, çok kısa sürede etkileşim olmasına rağmen, yani demin de bahsettik, iki bin yirmi yılında süregelen oyunun e, ilk lansmanları ve ilk e, süreçleri olmasına rağmen aslında bir nevi e, inanılmaz bir etkileşimler olmaya başlamış gö- görüyorum. E, ben de farklı yerlerden aldığım bilgiler doğrultusunda da aslında e, S I A Sports tarafından düzenlenen Open Fire Valorant turnuvası var. E, yarın başlıyor. E, ve ciddi anlamda yüz yirmi sekizer takım ilk eleme organize edeceğini bildiriyorlar.
Hı hı.
Elemelerin ardından e, oynanacak playoff aşamasıyla aslında ikişer takım davetli dört takımla birlikte inanılmaz bir ödül e, potansiyeline sahip olduğunu görüyorum. Yani e, daha önceden çünkü Valorant e, etkinliklerini veya e, detaylarında e, turnuvaları hep yurt dışında gördüm. Yani e, Türkiye'de çok görmemiştim ben. E, senin eklemen olacak mı acaba bununla ilgili? Sen gördün mü acaba Burak Bey?
Ya şu şekilde, e, Valorant'ın çok büyük turnuvaları, az önce de bahsettiğiniz gibi dünya çapında birkaç tane örnekleri vardı fakat ülkemizde gerçekten yoktu ve bu büyük bir atılımdı. Yani bundan önce bir üniversiteler arasında bir tane lig düzenlendi. Onun da, e, havuzu yanlış hatırlamıyorsam on bin lira civarında bir havuzdu. Fakat sadece üniversite bazında bir ligdi. Fakat bu gerçekten fark yaratabilecek bir şekilde.
Evet, çünkü baktığım zaman elli bin T L'lik bir havuzdan bahsediliyor. E, zaten sponsorlar çok yüksek e, mevlalarda ve aslında e, baktığımda da playoff maçlarına da e, çağırdıkları bazı davetli takımlar da var. Yani hani Dark Passage, e, Fast Pay, e, e, Footballist, e, Shanghai Sport gibi takımları da görmeye başladık aslında. E, ciddi anlamda e, takımlar inanılmaz bir potansiyele girdiğini görüyorum ben de. Hani e, etkileşim olduğunu görüyorum.
Hı.
Aslında biraz da e, piyasasına baktık. E, peki burada e, gerçekten Türkiye'de ciddi anlamda oyuncu var mı? Valorant oyuncusu var mı? E, ve nasıl oluşuyor? Valorant oyuncusu nasıl oluyor?
Ya şu şekilde, e, Türkiye birçok oyuncunun yetişmesi için aslında çok güzel bir bahçe diyebilirim. Çünkü e, bizim yetiştirilmemizde, hani ben biraz çocukluğumuza değinmek istiyorum ama e, şöyle bir mantık vardır. Karneni alırsın ilkokulda, ortaokulda ve direkt internet kafeye gidip işte bir oyun oynarsın gibi aslında bu yılların geldiği bir gelenek. Sadece işte iki bin on iki bin on beş gibi değil. Bu çok iki binlerde, bin dokuz yüz doksan beş yıllarında e, süregelen bir yetenek ve aslında birçok oyuncu, birçok insan diyeyim, kadın ya da erkek fark etmiyor, oyun kültürlerine çok küçük, küçük yaşta hakim olabiliyorlar. Ve bu yüzden aslında Türkiye oyuncu yetişmesi bakımından gerçekten güzel bir imkana sahip. Ki aslında bunun örneklerine baktığımız zaman da Avrupa takımlarında, Amerika takımlarında, e, ve bazen de Uzak Doğu takımlarında gerçekten Türk oyuncuların, e, olduğunu gö- görüyoruz ve aslında bu durum şaşırtmıyor. En başta bazı insanlar gördüğü zaman şaşırabilir. Fakat çok fazla yetenekli oyuncumuz var. Aynı şekilde Valorant'ta da geçerli. E, az önce sizin bahsetmiş olduğunuz işte B B L, e, Big Boss Life e, takımı tamamen Türk oyunculardan oluşuyor. Tamamen Türk insanlardan oluşuyor. E, ve aynı şekilde hani bu oyunlarda yetenekli olduğumuz aslında F P S oyunlarında özellikle şuradan da belli edebiliriz. Bundan birkaç yıl önce sadece Counter Strike oyununda dünya şampiyonu oldu Türk milli takımı. Ve o yüzden bu tarz oyunlarda hem oyuncu yetişimi hem de e, oyuncu pazarı açısından Türkiye güzel bir imkanda. Fakat en büyük problem şu. Çok fazla oyuncu var. Çok fazla bu imkanı arayan insan var. Fakat imkan yok. O açıkçası zorlayan kısım.
Aslında e, ekosistem biraz e, bu noktada e, çok oyun olduğu için e, girme açısından çok e, etkileşim yaratamıyor.
Hı hı.
Veya e, sektörel anlamda da Türkiye'deki e, spor baş- bakış açısı e, dünyadaki spor e, spor bakış açısıyla farklı seviyelerdeyiz. Yani daha tam anlamıyla şöyle, ilk e, programımızda da bahsetmiştik zaten. Biz e, ebeveynler olarak e, biz e, oyuncu yetiştirilmesi değil, tamamen e, böyle üniversiteye gitsin ya da başka işler yapsın şeklinde giderken aslında bir nevi bizim e, üniversitelerden bir tanesi de e, e-spor yetiştirme üzerine e, kurguladığı bir e, platform oluşturdu. Daha sonraki aşamada e, geliştirmeler yaptı bunu. E, aslında diğer e, üniversiteler de yapmaya başladı. E, etkinlikler oluşturulmaya başlandı, kulüpler kurulmaya başlandı. E, ve bu Valorant konusunda da aslında hani ciddi anlamda yatırımlar yapılıyor. E, ilk süreç çalışmalarında da gördüm ben. E, varyasyonları da gördüm. Ama e, genel olarak aslında bakmak istediğim konulardan bir tanesi de ekonomisi. Valorant oyununda para kazanılabiliyor mu? Piyasalarda nasıl oyuncular kazançlarını sağlıyor sence?
Ya şu şekilde aslında hani Valorant çok yeni bir oyun olduğu için o League of Legends gibi, Counter Strike gibi çok fazla net gelirlere hakim olamıyoruz ister istemez. Fakat hani e, s- normal bir tahmin yapmamız ve verileri incelediğimizde ortaya çıkan rakamlar şu: Valorant oyunda da gerçekten para kazanılabiliyor. Fakat e, şu- League of Legends gibi çok yaygın bir şekilde takımların olduğu bir oyun olmadığı için para kazanan kitle çok çok daha düşük, çok çok daha az olan bir kitle. Ama Valorant'ta hani genel olarak para kazanma e, olayı birazcık da daha takımlar yeni yeni gir- giriyor bu işin içinde. Bu az önce bahsettiğimiz o elli bin liralık turnuva gibi e, turnuvalardan oluşuyor diyebilirim. Hatta birazcık aslında o turnuvalara da değinebiliriz, iki bin yirmi yılındaki turnuvalara.
Evet, evet.
Onlara da bir ufak giriş yapalım. Valorant turnuvaları dört temel olaya ayrılıyor. Yani dört temel kademeye desem çok daha güzel olur. S kademesi, A kademesi, B kademesi ve C kademesi. C kademesi beş bin dolar ve altı ödüllerin olduğu kademelerde, hatta bizim bu turnuvamız işte kura göre hesapladığımız zaman ucu ucuna C'yi kaçırıyor diyebilirim. B kademesine baktığım zaman beş bin ila elli bin dolar arasında yapılan turnuvalar. A kademeleri elli bin ve yüz bin dolar arasında olan turnuvalar. S kademeleri de yüz bin dolar üzeri olan turnuvalar. Bunlar hani bizim ülkemizde şu anda e, yapılması bir tık daha zor. Fakat e, dünya çapında bu şekilde geçiyor. Bakalım bu turnuvalar tamam çok güzel rakamlar, yüz binler, elli binler. Fakat e, böyle bir turnuvalar oldu mu ve takımlar para kazanabildi mi? Gerçekten kazanabildiler. Hani birazcık örnek vermek gerekirse Vision Strikers takımı var. E, bu iki bin yirmi yılında tam olarak yüz yedi bin dolar e, kulüp bütçesine katkı sağladılar. Sadece ve sadece Valorant turnuvalarından. Aynı şekilde bunun oyunculara bölündüğünü de düşünebilirsiniz. Onun haricinde sıralamaya baktığımız zaman hani şu anda e, Absolute Jupiter takımı kazandı, G iki takımı kazandı, T S M, hani bunlar sadece Avrupa, Amerika, Uzak Doğu, e, Sentinels takımı, Team Heretics takımı, e, G G Esports, sonra Hundred Thieves, FunPlus Phoenix, hani bunlar şöyle Çin takımı var bu saydıklarım arasında, Kore takımları var, Fransa, e, İngiltere, Amerika, farklı farklı ülkelerin takımları bu işe girdi ve gerçekten kazandıkları para yüz bin dolar, yüz on bin dolar, yüz yedi bin dolar civarlarında geçti. O yüzden bu oyundan para kazanmak mümkün. Fakat birazcık daha yaygınlaşması, birazcık daha e, etkinliklerinin artması kazanılan parayı ve ortaya çıkan etkinlikleri çok daha yukarı götürecektir diye düşünüyorum.
Aslında şöyle bir şey daha söyleyebiliriz burada. Ee, maç sürelerine de baktığımda aslında ben de izlemiştim. Ciddi anlamda e, seksen dokuz dakika süren, yani neredeyse doksan dakika süren maçlardan söz ediyoruz. Yani e, ciddi eforlar gerçekleştiriyorlar ve ciddi e, süreler gerçekleştiriyorlar. E, en büyük havuzlar da zaten direkt e, yüz bin dolarlar e, civarında bir şey. Yani e, peki bu oyunda e, ciddi anlamda baktığımızda e, Valorant e, Türkiye'deki en büyük seviyesi nasıl? Hani e, ciddi olarak katılımlar oluyor mu?
Ya şu şekilde, e, Valorant çok merak uyandıran bir oyun olduğu için, çünkü Valorant'ın olayı şuydu. E, tekrardan bir ufak önceden verdiğim cevaba geri dönüş yaparak bu soruya cevap vermek istiyorum. E, F P S oyunlarda çığırı açan ve olayların gidişatını değiştiren oyunlardan biri işte Overwatch oldu. Fakat Overwatch oyunu meblağ olarak birazcık fazla, yani gençlerin pek fazla satın alamayacağı bir düzeydeydi. Ve bu yüzden aslında Valorant tamamen ücretsiz bir şekilde, klasik işte Riot Games'in, e, her zaman işe yarayan ve her zaman fark yaratan olayı bu. Tamamen ücretsiz şekilde free to play mantığıyla ve hiçbir şekilde paranın fark yaratmadığı bir mantıkla bu oyunu çıkarttı. Ve gençler, hani yanlış bilmiyorsam Valorant'ın dokuz yaşında da oyuncusu var.
Evet.
altmış dokuz yaşında da oyuncusu var. Hani bu çok büyük bir kitleye değindi ve, e, ülkemizde de çok çok fazla hani oynayan insan olduğu için açıkçası kitlesi de çok büyük.
Aslında burada eklemem gereken nokta da şu. F P S oyunları zaten çok önceden e, network kafelerde, internet kafelerde olan bir oyun. Hani e, insanların alıştığı bir oyun. Hani diğer e-spor oyunlarına baktığımızda bunlarda çok fazla bir şey göremiyoruz. Hani detaylandıramıyoruz, değil mi? Hani e, benim izlemlemim şu.
Evet.
E, ben işte internet kafeye gittiğimde, son zamanlarda gittiğimde ben internete girmek <laughs> çalışmıştım. Başaramamıştım. Sebebi de şuydu. E, sen oyun oynamak için gelmedin mi? E, F P S oynadıkları için kapalı network platformu kurarak direkt o, orada e, oyun oynatıyorlar. E, ve böylece ilginç bir serüven yaşamıştım. <laughs> İnternet kafesinde internet yok. E, F P S oyununda dediğim gibi e, daha önceki yıllardaki o işte altmış beş yaşındakilerden bahsettiğimiz için onlar zamanında zaten F P S oyunlarına aşinaydı. Ee, insanlar biraz daha şekillendi, biraz daha detaylandı aslında ve e, süreçte bayağı bir networksel platformlar oluştu.
Kesinlikle.
Ee, peki şöyle bir şeye gelmek istiyorum aslında gene e, bu aslında Celal Bey'in çok sevdiği e, kadınlarımıza yol açmak ve e, kurgu oluşturmak için sormak istiyorum. E, ben daha önceden araştırdığım kadarıyla Steel Static, Static Tactics'in e, kurduğu bir Valorant kadın oyuncu kitlesi var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, peki kadınlar Valorant oyununa sıcak bakıyor mu? Yani oyun e, sektöründe varlar mı dersem bir tane var ama ben bir tane bulabildim. Hani e, fazla var mı? Ben e, araştırdım ama bir tane e, bulabildim. O da Steel Tactics'in e, kurduğu bir kadın, ilk kadın Valorant takım oyun, oyuncuları vardı. E, tabii ki söylemişlerdi e, ve kendisi de e, farklı farklılaştırmak istediğini söylemişti. Ama dediğim gibi burada piyasada e, ben öyle gördüm. Senin gördüklerin var mı acaba Burak Bey?
Şimdi şu şekilde, dediğiniz gibi o, e, kadın takımlarının aslında bu tarz oyunlarda ben kadın oyuncuları görmekten çok keyif alıyorum. Hatta genel olarak kadın oyuncuları görmekten çok keyif alıyorum. Çünkü sebebi şu. Aslında genel kitleye baktığımız zaman kadın oyuncuların erkek oyuncularla eşit düzeyde, hatta bazı oyunlarda çok daha fazla bir yüzdelik düzeyde oyuncu olarak o- olduğunu görebiliyoruz. Fakat işte bazı imkanlardan, e, ve bazı kötü bakışlardan dolayı, kötü olaylardan ve konuşmalardan dolayı e, birazcık kadınlarımız bu işe giremiyordu.
Hı hı. Evet.
Fakat Valorant'ta bu iş aslında birazcık kırıldı diyebilirim. Erkin Bey'in de az önce belirttiği gibi böyle bir takım kurulu ve, e, aslında siz de yeterince anlattınız. Ben birazcık bu işin farklı kısımlarını anlatayım. Üniversite e-sporunda biz bu iş, işle alakalı çok fazla uğraşıyoruz açıkçası. Çünkü kadın oyuncuları, e, kazanmak ve aslında bu piyasaya sokmak çok büyük bir nimet. Çünkü, e, kadın oyuncular da gerçekten erkek oyunculardan çok daha yetenekli olduğu oyunlara kend-, ben direkt kendi gözümle şahit oldum. Kadın takımının erkek takımını yendiğini de çok fazla şahit oldum. Hani bu tarz, e, olayları gördükten sonra bu işe birazcık daha sert bir giriş yapmak istedik biz. Ben direkt bunun hatta şu anda hazırlık aşamasını söyleyeyim. T C L diye bir, e, ekibin, onu da ben, e, içerisinde ve konuşmasında olduğum bir ekip zaten.
Hı.
E, T C L'in şu anda Valorant Kadın Ligi var.
Evet.
Sadece kadın oyunculardan olduğu ve kadın oyuncuların baktığı takımı olmayıp karma olarak gelebildiği, kadın oyunculara da fırsat yaratmak için oluşturulmuş bir lig var. Yani şunu da diyebilirim özet olarak, kadın oyuncular gerçekten bir önem hak ediyor. Önceden kimse bunun farkında değildi. Fakat artık tamamen herkes diyemem ama en azından yavaş yavaş insanlar ve kitleler kadın oyuncuların da değer gör- görmesi gerektiğini düşünebiliyor. Ve bu yüzden kadın oyunculara yönelik takımların da sizin de bahsettiğiniz gibi liglerin de ve özellikle etkinliklerin de organizasyonların da kurulma aşamaları yavaş yavaş iki bin yirmi yılında net olarak oturmaya başladı. Ve iki bin yirmi bir yılı e-spor için gerçekten kadınlara özel çok güzel bir yıl olacağına inanıyorum.
Özellikle Valorant oyunundan diye sö- söyleyebilirim ben de.
Hı hı, kesinlikle.
Hani e, ciddi anlamda çünkü yatırım e, kadınlara yönelik var şu anda. Hani e, hem ligi olsun hem e, sektör anlamda olsun. Ben de biraz e, eklemeler yapmak istiyorum Burak Bey'in söylediklerine olasılıklarla.
Hı hı.
E, sıcak olan aslında herkes tarafından beklenen Valorant'a hikaye modu ekleyebilir durumuna geldi. E, karakter bazlı taktiksel birinci şahıs nişancı oyunu olan Valorant'a iki bin yirmi bir yılında hikaye modu eklenmesi bize yeni ufuklar açabileceğini bahsediyor bize. En güzel tarafı da e, Valorant bu sene League of Legends'ın en ünlü geliştiricisi Riot Games tarafından ücretsiz olarak sunuldu ve gün geçtikçe oyun ve hayran kitlesi hızla artıyor. E, Valorant'ta şu anda on üç adet oynanabilir ajan bulunuyor ve sızıntılara göre yeni bölümde yeni bir ajan ile karşı daha karşılaşacağımızı söylediler. Sözü geçen ajanlar hakkında oyuncuların bildikleri ve uyrukları ve oyun içindeki görevleriyle kısıtlı olacağını belirttiler. Ee, en güzel tarafı da şu, Valorant e-spor takımları destek programı finansman desteğiyle Güney Kore'de Valorant e-spor sahnesini canlandırmak ve büyütmek olduğunu söyledi. Ee, yani Güney Kore şu anda Valorant oyununa hem e, destekleyici program e, ve kendileri ait finansal desteklerin sağlanacağını söylüyor. Ve bu takımlar gerekli koşulları sağladıkları takdirde elli milyon won'a, duyduğunuz gibi elli milyon won'a kadar destek alabileceklerini söylüyor. Ve ciddi anlamda parasal değer bu. Ee, Güney Kore için. Ee, koşulların geçerlilik durumunda ise değişiklik gösterebiliyor. Aslında bir sürü bilgi öğrendik bu noktada. Ee, Valorant oyununu konuşmak, e, anlatmak, gerçekten oynamak çok güzel. Ee, ve herkese tavsiye ediyoruz. Valorant'ın bir, e, Burak Bey hatırladığım kadarıyla bir sözü vardı. Bir kere oynayan bir daha bırakamaz diye, doğru
Kesinlikle öyle. Çünkü gerçekten çığır açan ve farklı bir izlenim yaratan bir oyun.
Değil mi?
O yüzden bir kere başladığınız zaman sürekli oynayasınız geliyor.
Ee, gerçekten aslında Valorant oyunu biraz aşinalık kazanmış olduk bu programımızda. Ee, sonraki programlarımızı takip etmeyi unutmayın deriz. Diğer programlarımız da çok güzel. Ee, Ekonomi Gazeteciler Derneği'nin katkılarıyla hazırlanmakta olan Oyun Dünyası programımızın sonuna geldik. Ee, bu arada Burak Bey, eklemek istediğin veya söylemek istediğin, e, Valorant'la ilgili olsun, genel oyun dünyası ile ilgili olsun, söylemek veya beklentilerin olsun. Ee, bunları e, senden bekliyor olacağız şu anda.
Tabii ki. Şu anda ben şöyle diyebilirim. Öncelikle gerçekten Riot Games'in yaptığı oyunlar üzerine tartışmak, konuşmak ve e, yatırımlarını bahsetmek, nasıl bir gelir düzeyi var, oyuncu kitlesi nasıl, oyunları nasıl anlatmak açıkçası bana çok fazla keyif veriyor. Çünkü gerçekten üzerine düşüp eğlenebileceğim e, bir konu diyebilirim. Bu programın hazırlanmasında kesinlikle e, Ekonomi Gazetecileri Derneği'ne ve emeği geçen herkese çok çok fazla teşekkür ediyorum.
E, haftaya yine aynı saatte buradayız diye biliyorum Erkin Bey.
O zaman ben de e, aynı şekilde e, herkese iyi akşamlar diyorum. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın e, ve her zaman e, Kanal Ekonomi'de kalın diyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.